Biz on iki yıldır sektörün içindeyiz. Hidrolik pnömatik silindir üretimi olarak başladık. Son üç yıldır da tarım ekipmanları üzerine devam ediyoruz. Kalfalık dönemimiz zaten çocukluktan gelmeyiz. Hidrolik, pnömatik silindir üzerine devam ettik. Son üç yılda tarım ekipmanları üzerine devam ediyoruz. Hmt Agro Tarım, Ayhan Ayçiçek Tarım Ekipmanları Kuruluşu'dur. E, isimimiz on yıldır devam ediyor. iki bin on üç yılında kuruldu. Şu anda Akbay iki sanayi sitesindeyiz. Adana Çevre Yolu kenarı sekiz yüz metrekarede üretimimize devam ediyoruz. Toprak işleme grubu, döküm merdane grubumuz, gübre serpme grubumuz, tiller kültivatör bu sektörde ilerliyor. Merdanemizde dört çeşit merdanemiz var. Toprak hazırlamada kullanılır, ekim yatağı hazırlar, toprağı sıkıştırır, otuz üç çap, kırk çap, gazoz kapağı, çamur tutmayan modelimiz. Bunlar üzerinden devam ediyor. Ekim öncesi hazırlık. Kese gezmede, toprağın, tohumun yatağa daha düzgün düşmesinde, toprağı sıkıştırmasında kullanılan bir makineler. Tüm ekipmanlarımız ağır tip, çiftçimizin istediği şekilde kalın şase, kalın malzeme, dökümlerimiz kaliteli. Toprak işleme makinesidir. Çizel patlatmamız, anız patlatma, çizel patlatma, pulluktan sonraki işlem. Pulluğun geçmediği yerde veya geçtiği yerde toprak hazırlamada kullanılır. Gübre serpme makinemiz e, tohum çıktıktan sonraki işlemde kullanılır. Daha güzel verim alabilmeleri için ekinin, buğdayın, pancarın, mısırın üzerine atılan bir makinedir. Gübre serpme makinelerimiz mahsul çıktıktan sonra toprakta gübreleme, gübrelemeye yarar. Teknik olarak makinelerimiz on sekiz metreye stabil atar.
Tek disk, çift disk seçenekleri vardır. Hidrolik sistemle çalışır. Çiftçimize faydası mahsulün hızlı çıkışında, mahsul çıktıktan sonra homojen gübre dağıtım on sekiz metre stabil atar makinelerimiz. Çift disk, tek disk olarak, hidrolik açma kapama olarak üretiyoruz. Çiftçilerimize teslim etme sürecimiz üç iş günüdür. Bayilerimizin yüklü alımlarda, yüklü verdiğimiz malzemelerde ayda yüz adet makine üretme kapasitesine sahibiz. Mesela biz e, çizel patlatma grubumuz belli bir gün, belli bir bölümde, merdane grubumuz ayrı bir bölümde üretilir. Ama her üründe de üretimde sorunumuz yoktur. Bir iki yıl garanti vardır makinelerimizde. Servis ağımız var, yedek parça ağımız var, kendi imalatımız, modellerimiz kendi modellerimiz. Sağlamlık, kaynaklar, yani çiftçimizin istediği bir şekilde ürün. Kullanım süremiz iki yıldan beş yıl arasıdır. Bunun teknik destekle, güçlendirmeyle daha uzun yıllar kullanabilirler. Makinelerimiz zaten ağır tiptir. Sağlam şasedir, güçlü şasedir. iki yıl garantisi vardır. Ham madde desteği vardır. beş yıl kullanabilir. Adana Çevreli yanındayız. Akbay iki Sanayi Siteleri fabrikamız. H M T Agro Tarım olarak. Satışımız, pazarımız, üretimimiz buradadır, fabrikamızdadır. seksen bir ile üretim, gönderim sağlayabiliyoruz. üç dört iş gününde teslimatımız var. Bayilerimiz var. Şöyle Ankara, İstanbul, Adapazarı, Eskişehir, Afyon, Beyşehir, Seydişehir. Yani seksen bir ilimizin her yerine gönderim mevcuttur. Gerekli argelerimiz, çalışmalarımız vardır, güçlendirmelerimiz vardır. Yeni makinelerimiz çıkacaktır. Ee, özellikle gazoz kapağı çamur tutmayan modelde yedi metre katlanana kadar üretimimizde vardır. Özel üretim tiller kültivatör olarak üretiyoruz. yedi metre katlanana kadar çıkar üretimimizden. Asistan kepçe özel üretimimizde vardır. Talep üzerine üretimimizde var.